Sağ ol. Çakmak getir de çırayını yakayım sobayı. Bana da su getirsin mi?
Evet, eşimi çok seviyorum. Ben mutluyum. Bir tane de kız çocuğumuz var. on dört yaşında. Girecek şu anda. on dört yaşında. Eşime de eşime değer veriyorum. Allah razı olsun. Çok mutluyum. Çok mesudum. Eşimden çok memnunum. Eşim beni hiç bu zamana kadar üzmedi. Bundan sonra da üzmeyeceğine inanıyorum. Ben de onu çok seviyorum. Mutluyuz.
Engelimiz mutluluğumuza engel.
E, engelim, engelimiz mutluluğumuza hiçbir zaman engel olmaz da, olma, olmadı da olamaz da. Çok mutluyum, mesudum şu anda. Allah'ından razı olsun.
Yapıyoruz işte iyi kötü yemeğimizi, kahvaltımızı idare ediyor.
Öyle idare ediyor kendimizi. Ne yapalım işte.
Allah kimseyi düşmesin işte. Engellilik kötü bir şey de ne yapacaksın?
Kendi halimizde gelip.
Bizi aç koymadı, açıkta koymadı. Her zaman yanımızda oldu. Çocuğumun yanında oldu, bizim yanımızda oldu. Ailemden önce devletimiz yanımızda oldu. Allah'tan, Allah önce Allah'ıma sonra devletime güveniyorum. Başka yani kat kat razı olsun. Bizi aç susuz bırakmadı, kimseye muhtaç etmedi. Yani her bir para bir insandan bir kere alın, bir daha ikinciyi alamazsın. Yüzün ol, yani isteyemem. Ama devlete giden sana verir, acır durumunu bilir. Bakayım bunda yani engeli var, bir şey yapamayacak durumda değil. Engel, engelliye hak vermiş devletimiz bu parayı yesin, içsin diye. Yataktaki olanlarımıza da devletimiz hak verdi. Allah razı olsun yataklarımızda yatan, yatanlarımıza da şifa versin. Allah yataklara düşürmesin. İşimizi gücümüzü kendimiz yapak, kendimiz edek. Kimseye muhtaç olmayak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.